Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan olan yepyeni kareleri merak etmektedir. Biz ise sizlerle Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmeleri paylaşmaktayız. Umarım hepsini beğenirsiniz. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, yorum yapmayı ve diğer videolarımıza göz atmayı sakın unutmayın. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.